Herkese merhabalar, Fatoş'un Güncesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytin nasıl kavrulur, zeytin sosu nasıl hazırlanır ve zeytin nasıl tatlandırılır onu anlatacağım. Bir önceki videomda sizlere zeytin nasıl salamura edilir onu anlatmıştım. Kısa da olsa tekrardan sizlere zeytini nasıl çizeceğimizi ve zeytini nasıl kıracağımızı tekrardan kısa da olsa anlatacağım. Buyurun sizleri fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Söylemiş olduğum gibi bir önceki videomda sizlere zeytini nasıl salamura edeceğimizi anlatmıştım. Zeytinlerimizi bu aparatla ben çizerek hazırladım. Eğer isterseniz bıçak yardımıyla da her bir zeytine 2 veya 3 çizik olacak şekilde çizebilirsiniz. Zeytin kırma işlemini de tek vuruşta sert bir cisimle, yani kavanoz da olabilir, taş da olabilir, kırarak direkt suyun içerisine atarsanız zeytinleriniz kararmamış olur. Zeytinlerimizi tatlandırma işlemi her gün suyunu mutlaka değiştirerek yapılmalı. Zeytinin cinsine bağlı olarak bazı zeytinler 10 günde tatlanıyor. Bazı zeytin cinsine göre değişebiliyor arkadaşlar. 20 günde tatlanabiliyor. Eğer çok çabuk tatlanmasını istiyorsanız günde 2 defa olacak şekilde suyunu bu şekilde döküp tekrar üzerine temiz su ilave ederek zeytinin acısını bu şekilde çıkarabilirsiniz. Ve 15 günün sonunda zeytinlerimiz tatlanmaya başladı. Yani acımtıraklık lezzet ağzınıza gelmiyorsa zeytinleriniz tatlanmış demektir. Zeytinlerimizi son kez suyunu değiştirdikten sonra derince bir leğene alacağım ve zeytinlerimizi yıkayacağım. Ben 2 bidon hazırladım tatlandırmak için arkadaşlar. Birini çizik olarak, birini de kırma olarak hazırladım. Zeytinlerimizin her gün suyunu değiştirdikten sonra kapağını kapatıp kenarda bekleterek tatlandırdık. Ve zeytinlerimizi son kez leğene alıp yıkayacağım. Daha sonra zeytinlerimizin tuzlu suyunu hazırlamaya geçeceğiz. Bu da kırma zeytinimiz arkadaşlar. Rengi oldukça güzel gördüğünüz gibi. Ve hemen zeytinlerimizin tuzlu suyunu hazırlamaya geçelim. Bir su bardağından bir parmak eksik kaya tuzu, bir yemek kaşığı limon tuzu ve 2,5 litre soğuk suyumuzu, yani damacana suyumuzu derince bir kabımıza alalım.
Kaya tuzu ve limon tuzu tamamen eriyene kadar karıştıralım. Diğer taraftan her bir 5 litrelik bidon için 3-4 adet limonumuzu da dilimleyerek kenarda bekletelim. Daha sonra hazırlamış olduğumuz, yani yıkamış olduğumuz zeytinlerimizi tekrar aynı bidona bir miktar yerleştirdikten sonra dilimlemiş olduğumuz zeytinlerimizi bidonun kenar kısımlarına sıra sıra yerleştireceğiz arkadaşlar. Bidonun çeyreği kadar zeytini yerleştirdikten sonra limonun dilimlerini bu şekilde yerleştirelim. Eğer isterseniz içerisine kat kat da atabilirsiniz. Ben görsellik katsın diye bu şekilde sizlere göstermek istedim. Yani sıralaması hiç önemli değil. Önemli olan 3-4 adet limonu 5 litrelik bidonda kullanmamız arkadaşlar. Tekrardan zeytinlerimizi yerleştirdikten sonra bir sıra daha limon dizdim ve kalan zeytinleri de ilave ettikten sonra bir su bardağı zeytinyağımızı ilave ediyorum. Ve zeytinlerimizin hava almaması için, yani daha uzun ömürlü olması için bu aparatı pazarlardan ya da züccaciyelerden satın alabilirsiniz. Fiyatı da birkaç lira bir şey, yani çok uygun. Zeytinlerin üzerine yerleştirelim ve suyu, yani hazırlamış olduğumuz tuzlu suyumuzda zeytinlerin üzerini geçecek kadar ilave edelim. Ağzını kapatıp sıkı bir şekilde kapatalım. Zeytinlerimizi 2 gün sonra tüketmeye başlayabiliriz. Bu şekilde, yani zeytinyağını ilave ettikten sonra arkadaşlar daha uzun ömürlü oluyor. Bu da önemli bir püf nokta. Zeytinlerimizi bu şekilde 6 ay boyunca gönül rahatlığıyla saklayabiliriz. Diğer taraftan hemen zeytinlerimizin sosunu hazırlamaya geçelim. Sizlere iki farklı sos tarifi hazırladım arkadaşlar. İkisi de birbirinden lezzetli. Öncelikle ilk sosumuzun tarifini hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kase zeytinimizin üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir adet limon suyu, bir yemek kaşığı nar ekşisi. Eğer nar ekşisi kullanmayacaksanız arkadaşlar limon miktarını arttırabilirsiniz. Ve zeytin sosunu bir gün öncesinden hazırlarsanız lezzet oranı artıyor. Bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Bir çay bardağının çeyreği kadar zeytinyağımızı ilave edelim ve iyice karıştıralım. Servis tabağımıza alalım.
İnanılmaz lezzetli bir sos tarifi. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Hazırlamış olduğumuz zeytinlerimizi servis tabağımıza alırken hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra da zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Aynı zamanda eğer tariflerimi beğeniyorsanız yakınlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımın büyümesi adına desteklerseniz çok sevinirim. Zeytinlerimizi servis tabağımıza aldıktan sonra ikinci tarifimize geçelim. Zeytin kavurması için yarım çay bardağı zeytinyağımızı tavamıza alalım. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik ilave edelim ve ocağın altını açalım. Pul biber yanma aşamasına gelene kadar bu şekilde sosumuzu pişirelim. Ve pul biber yanma aşamasına geldikten sonra içerisine bir kase zeytinimizi ilave edelim. Zeytini ben kırma olarak kavurdum arkadaşlar. İsterseniz çizik zeytini, siyah zeytini de bu şekilde kavurabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor. Zeytinleri sosun içerisine aktarırken arkadaşlar ocağın altını mutlaka kısalım. Çünkü zeytin ıslak olduğu için yağ patlayabiliyor, yani sıçrayabiliyor. Buna dikkat edelim. 5 dakika boyunca zeytinleri kavurduktan sonra servis tabağına alalım. Zeytinleri kavurduktan sonra renk değişimi oluyor arkadaşlar. Fakat inanılmaz bir lezzeti oluyor. Sizlere birbirinden farklı çok lezzetli iki sos tarifi hazırladım. Umarım sizler için yararlı, keyifli bir video olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına beğen tuşuna basarak, yorum yaparak, eğer abone değilseniz de abone olarak desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler.